Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün top olup birbirimize yeme oyunu oynuyoruz ve play diyerek başlıyorum. Arkadaşlar müziği kapatalım önce, ilk olarak şunu kısıyorum. Panda ile birlikte top olup birbirimizi yeme oynuyoruz arkadaşlar ve bugün bu oyunda coşacağız ve oyundaki birincileri, ikincileri, üçüncüleri herkesi yemeye çalışacağız. Ama Panda bugün müttefikiz. Dostluk, dostluk anlaşması imzalansın. Dostluk anlaşması imzalanmıştır. Benim şu anda ağlayan suratlı bir karakterim var. <laughs> Ağlıyorum abi. Arkadaşlar oyunda topunuzun şeklini değiştirebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Futbol topu falan var. Bu arada bende onlardan var arkadaşlar. Buradan hepsini alabiliyorsunuz. beş yüz yetmiş altı K param var. İstediğimi alabilirim arkadaşlar. Bakın beş yüz binlik ve bir buçuk milyonluk şeyler falan var. Rich, Rich Man falan var. Shark falan var. Aa, yukarı doğru çıktığımızda futbol topu var. Futbol topuna sahibim arkadaşlar. Bakın ben bir futbol topuyum. Dostum neredesin? Aşağı taraftayım. Geliş Panda geliş. Arkadaşlar bugün amacımız oyundaki birinciliği çökertmek. Pandaya bakın on yedi K gücü var. Şöyle oyunun sesini attırıyorum. Gift var. Ödülümüzü alalım. bin. bin size verdi. Bu Neropapi'leri çekmiştik. Bugün Harika Panda'da Robux harcayacağız arkadaşlar. Dostum ne harcayacaksın? Robux mu dostum? <laughs> Robux. on K size verdi ödül. Yani beş milyon size alacağım arkadaşlar. Ama ne zaman biliyor musun? Beni sinir eden olursa. Mesela şu an panda yiyebilirim ama senin yemem çok tatlı olmuşsun ya. Dostum bana bak dostum. Panda kaç. Panda bizi köşeye sıkıştırdılar. Panda bizi köşeye sıkıştırdılar. Bakın böyle bir şeyler yaparlarsa yerim bak. Bak bu şimdi bu çocuk panda yerse bak yerim bak seni kanka. Dostum Allah rızası için yardım. Çocuk köşeye sıkıştı. Neyse o seni yemez, ben çıktım. altmış altı K yapalım hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Yerden yemek topla panda. Oyunun kralları geldi, kralları. Arkadaşlar dış tasarımımızı korkunç bir şey yapalım. Dolarlı shark var bir tane. Köpek balığı. Ninja var abi. beş yüzde dragon var. Ninja olayım arkadaşlar, yoksa dur dragon olayım. Dragon'a dönüş. Vay. Arkadaşlar dragon, dragon top oldu. Panda orada köşeye sıkıştı. Dostum kurtar beni. Geliyorum bir dakika. Yaramazlar diye bir tane kişi var. Abi bu oyunda da birinci olmak çok zor ya. Emir gel. Emir yaramazlar beni kovalıyor. Yaramazlar beni yemek için geliyor. Abi galaksili bir şey almış arkadaşlar. Galaksili bir şey. Şu anda ben beşinciyim. Ee, Panda altıncı. altı altıyız. yirmi yedi K oldu. Oo burada ortada daha büyük kırmızı şeyler var. Panda neredesin? Arkamda. Dostum müttefik geldim. Adam çok sağlam, yaklaşmayalım ona. Ona yaklaşmayalım. Store'a bakalım arkadaşlar, potumuz falan var mı? Olamaz, pot da yok. Potlar spinle çıkıyor bu arada. Kardeşim gelme kardeşim. Kardeşim sen çok güçlüsün kardeşim. Gözlerine bakın, uzaylı olmuş. Ah Emir'e, Emir'e, Emir'e yirmi dört K. Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Aa ben yedim. Anam peşimde. Anam peşimde.
Anam peşimde, gelme kardeşim. Akaza gelme kardeşim. Sen de dragonsun, ben de dragonum kardeşim. Hediye geldi arkadaşlar. Bakın artı üç bin size daha verdi. seksen beş kaldı. Yaramazlar da geliyor. Allah, iki taraftan sıkıştırıldık. Bak yukarıda seviyesi var arkadaşlar. Ben buradayım şu anda. Birinci iki yüz yetmiş bir K kız. Akaza kaşınıyorsun. Meytar kız gel yardım et.
Panda. Dostum sen ya nane yedin dostum. Nane yedik arkadaşlar, köşeye sıkıştık.
Şuradan tipimi değiştirelim arkadaşlar. Ağlayan yapın. Ağlayan çocuk oldum. Ya yemeyin beni abi ya. Eğer ki böyle gidip oradan kurtarırsak arkadaşlar. Ah be abi ya. Çok gıcık ediyor arkadaşlar. Bu oyunda yenmek çok gıcık ediyor ya. Dostum yapıştır, ben sana söyleyeyim dostum. Robux'u bas dostum. Yani eğer beni yerlerse Robux'u basacağım. Oo panda. Panda. Dostum gel bakayım bana bana. Yapma. Yapma panda, yapma. Şunu yiyeyim sekiz yüzlük. Panda Akaza'ya dal. Akaza'ya dal. Akaza. Akaza düşmansın sen artık. Artık bunlar düşman. Ne oluyor? Fatma dur Fatma. Fatma dur. Oyuna yeni girdin hemen saldırıyorum Fatma. Yaramazlar üç yüz yirmi üç K. Okey. Birazdan bana beş milyonluk şu size'ı aldıracaksınız. altı yüz elli dokuz Robux vereceğim. Serverdaki her şeyi yiyeceğim. Birazdan bekleyin. Tamam, birazdan bekleyin abi. Normal. Ortaya giriyorum arkadaşlar. Ortadan kendimizi bir geliştirerek gene. Ödülleri de almayı unutma. Panda beşincisin, kendini koru. Dostum bana saldırıya geliyorlar. Kaç oradan. <laughs> Ördek tavuk olmuş. Okey, bunları topla. Fatma ne yapıyorsun Fatma? Fatma sakin ol. elli üç K aldı panda. Aferin ya panda. Müttefikim ben ya. Magneti alalım arkadaşlar. Magneti ben alayım. Magneti ben alıyorum. Dostum ne yapıyorsun? Sen dur panda, ben de gelişeyim azıcık. Size alayım şuradan. Çocuğun önündeki şeyleri topluyorum. Aldım. Dostum bunları pusu kuracağız dostum. Nasıl yapacağız? Dostum bana saldırdıklarında bana geleceksin. Eğer öyle bir şey olursa üstüne üstüne geleceğim ve beni yemene izin vereceğim. Müttefikim. yüz seksen yedi K'lık dragon geliyor gene. Akaza sen nane yedin Akaza, bekle. Az biraz gelişeyim Akaza. Az biraz gelişeyim. Hediyemiz var arkadaşlar. Hediye açıyoruz gene. Bunu Aeropapi'de de oynamıştık arkadaşlar. Bu oyunu oynamayı çok seviyoruz. Çok çılgın bir oyun. Bir dakika şimdi panda. Ee, ben ne yapayım? dokuz K aldım. Öndeki çocukları yiyeceğim önce. Hemen Robux'a başlamıyorum. Önce onların ikisi bak kapışıyorlar birbirleriyle. Bilmiyorlar ama oraya yaklaşan bir tehlike var. Onun adı Eron Papi. Çocuk kırmızı top olmuş. Ağzı da çok kötü görünüyor. Gelin ikiniz de buraya gelin. Gel kanka. Gel kanka gel. Ana nasıl yemedim onu? Nasıl dönüyor böyle? Gel bana doğru. Gel bana doğru. Gel bana doğru bakayım. Akaza geliyor bak. Akaza bunlar benim. Bunlar benim. Yemeğime dokunma. Yemeğime dokunma Akaza. Yakalayacağım şu E C V'yi.
Çok iyi kaçıyorlar. Çok iyi kaçıyorlar. Buraya ooo. Çocuk çocuk döndü onu yedi. dört yüz yetmiş iki K'lık var. Önümdeki dokuz K'lığı yemem lazım arkadaşlar. Çocuk büyüdü, on K aldı arkadaşlar. Ben onu yiyene kadar on K aldı. Eğer onu yersek yirmi K alacağız lütfen. Lütfen beyazlı geliyor. Oha, arkada savaş çıktı. Meyta kim ya? Ne oluyor abi ya? Yaramazlar dönmeye başladı. Bunlar dönüyorlar ya. Kardeşim. Adamlar oyunda eğleniyor. on bir K. Seni yiyeceğim aga. Aga seni yedim, kaçamazsın benden. Dostum nerede ve satıyorsunuz? Köşedeyiz şu an. Yedim seni. Ana yedim. Yedim seni. Yedim seni. Akaza çekil önümden. Akaza çekil, o benim. Akaza çekil, o benim. Arkadaşlar kaçıyor. Kaçamazsın, kaçamazsın, kaçamazsın. Gitti. Mideme indi, mideme indi, mideme indi. Ops, Akaza gelme. Ya Akaza ikidir beni yiyor ya. Dostum komedi ya. Adam sana kafayı taktı dostum. seksen kalsın panda, dalsan ona ya. Vallahi canım. Spin çevir arkadaşlar, spin çevir. on K verdi. on K aldım abi, gel. Gel buraya. Fatma'ya bakın, otuz altı K almış Fatma. Hemen nasıl gelişti? Akaza ile oradalar. Şimdi ben onların yanına gideceğim ve beş milyonluk size alacağım arkadaşlar. Birazdan bekleyin. Çocuk benimle dalga geçiyor. Olamaz. Kocaman oldum, bir de kalp aldı. Fatma dur Allah aşkına Fatma ya. Panda köşede bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Özel güç basıyor. sekiz K aldım. otuz yedi K Fatma. <laughs> Fatma. Fatma. Döndük ve Fatma'yı yedik. Ağlıyorum. Olamaz, yaramazlar polis olmuş. Polis olarak geliyor arkadaşlar. Durun, korkutucu bir şey alalım. Korkutucu bir şey almam lazım. Ne alalım? Şunu alalım arkadaşlar. Demon var. Akıllı çocuk var. Rich Man var. Demon. Bak gelme, Demon var burada, bak gördün mü? Arkadaşlar yaramazlar oyunun birincisi. Tam zamanı mı, ne diyorsunuz? Arkadaşlar. Dostum tam zamanı. Bunu bu oyunda birine yapacağım. Üçüncüyüm şu anda. Arkadaşlar beş milyon size alıyoruz. Sonu kocaman olup yaramazları yiyoruz. Çocuk oyundan çıkacak, küsecek. Şunu hep oyunda yapıyorum. Bir kere daha yapmaya hazır mıyız arkadaşlar? Bak yaramazlar. Akaze oyundan düşmüş galiba, bakayım. Akaze oyundan çıkmış. Oradalar bak, oradalar. Yaramazlar. Hazır mısın? Yaramazlar. Bu arada oyunda kodlar da var. Pandayı köşeye sıkıştırmış. Pandayı köşeye sıkıştırmış. Dostum ben bunu hallederim. Kaç oradan Meytal. Meytal'ı yakalayacağım. Bak şimdi yaramazları yiyecektim ama Meytal'ı yiyeceğim. Yaramazları mı yesem Meytal'ı mı yesem. İkisini de tam yan yana getirip öyle yemem daha mantıklı olur. İkisi de tam yan yana geldiği zaman ikisini birden yiyeceğim.
Gelin bakayım. Yerden topluyoruz. Oy, orada ne oluyor şu an? Panda sizin orası karıştı şu an. Pandaların oraya bak. <laughs> Metal hepsini kovalıyor arkadaşlar. Okey arkadaşlar, şimdi gidiyoruz, yaramazları yiyoruz. Robux'u basıyoruz. Sizden de istediğim arkadaşlar like var. Like'a abanın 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 abanın. Ne kadar like oldu arkadaşlar? bir K'ya geçtik mi şu anda? Like atanlar bakın bakalım bir K'ya geçtik mi? Sizin için arkadaşlar coşacağız şimdi. Yaramazları yiyeceğim. Siz de like atın. Dostum bastılar mı? Dostum hemen bassınlar. Basın basın basın, çabuk basın arkadaşlar. Köşeye sıkışacağım. Çabuk basın arkadaşlar. Çabuk basın. Süper Abdi gel. Süper Abdi gel. Benden kaçamazsın Abdi. Abdi yedim seni Abdi. Abdi yiyorum. Yedim. Abdi'yi yedim. Yaramazlar üstüme üstüme geliyor. Okey, köşeye sıkıştık gibi görünüyor şu anda. beş milyon. Size'a basıyoruz. Yaramazlar beni yemeden almam lazım. Ve takipçiler için. Ana alamadım. Anam alamadım. beş milyon size'ı vermedi arkadaşlar. Niye olmadı? Niye olmadı? Oyun hakkımı yedi. Oyun hakkımı yedi şu anda. Bir dakika. on bin parayı ver. Error verdi ya. Adam üstüme gelince vermedi. Ölüp doğduğumda mı olacak? Size tier üç diyor. Ya. Dostum ağlama be dostum. Panda bana doğru gel. Panda bana doğru gel. Kendini bana feda et. Kendini bana feda et çabuk. Kendini bana feda et. dört yüz on beş. Okey, gelin bakayım siz şimdi. Gelin bakayım. beş yüz k size. Alamıyoruz arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu bir saçmalık. İkisi birden peşime düştüler. Galiba ölüp doğduğumda gelecek. Umarım öyledir. on bin size daha verdi. dört yüz otuz beş oldu. Speed alalım. Dostum ne yapacaksın? dört yüz otuz altı. Kazanacağım şimdi. Dur şunları deyim. Oh, panda bana geliyor sürekli. Müttefiklik yapıyoruz. Şu anda taktik yapıyoruz oyunda arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeyim. Ben reset çektiğimde arkadaşlar beş milyon size'da doğabilirim. Ama şu an reset çekmeyeceğim ya. Korkuyorum doğamazsam diye. Abi beş size aldık ya. Error diye bir şey verdi ya. Böyle bir saçmalık görmedim ben oyunda. Bakın seksen dörtlüyü yemeye çalışıyor. Speed alıp seksen dörtlüyü ondan önce benim yemem lazım arkadaşlar. Dostum çabuk. Dostum oraya gitmen lazım. Adam onları yiyecek. Adam onları yiyecek. Şuradan speed alıp koşmam lazım oraya. Çabuk papi. Papi bunu yaparsak var ya aldık arkadaşlar. Aldık. Arkadaşlar gidiyoruz. Eğer döner de o bizi yerse naneyi yedik. Arkadaşlar doksan dörtlüğü sıkıştırdı. doksan dörtlük gel bana. Gel bana ben donayım. Gel bana ben donayım. doksan dörtlük gel bana ben donayım. Gel bana ben donayım doksan dörtlük. Gel bana, dönecek, benim peşime düştü. Benim peşime düştü, benim peşime. bir milyonluk Serkan geldi oyuna. Köşeye sıkıştık arkadaşlar. Çok kötü avlanacağız şimdi.
Yaramazlar peşimde. doksan dörtlük benim peşime gel. Benim peşime gel doksan dörtlük.
Benim peşime gel. Gel bana doğru. Gel bana doğru. Dostum nane yedi dostum. Allah'ım arada kaldım.
Allah'ım papi. Papi üçünün arasında kaldık arkadaşlar. Allah. Yaramazlar kaçtı. Arkadaşlar şimdi doğuyorum. Play diyorum. Hani beş milyon size'da başlatmadı oyun beni. Robux'larımı iade eder misiniz lütfen? Kandırıldık bu oyunda arkadaşlar. Spring. Oh, on bir K oldu. Bir tane daha yazıyoruz arkadaşlar. yetmiş K likes. Spin var. Çeviriyoruz hemen on katı pot alıyorum arkadaşlar. O üç spin vardı. Çevir. Geliyorum aga. on size daha verdi. beş bin size daha. Hadi bakayım. on, on size daha verdi. Daha var mı? Var. Çevirmiyor arkadaşlar. Store'a giriyoruz arkadaşlar. Geliyorum aga, bunu alıyorum. otuz dakikalığına on katı size potion alıyorum. Yandınız abi. Yaramazlar, sen de yandın. on milyon, on milyon, on milyon, on milyon, on milyon. Dostum ne yaptın? on milyon oldum. Yaramazlar. Serkan'a bakın, on yedi yüz doksan altı olmuş. Gel, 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 gel. Bana gelin, sürekli bana gel. Bana gel. Yaramazları yemem lazım. Yaramazları yemem lazım. Serkan bizden daha güçlü panda, bizi yiyebilir. Yaramazlar, sen nane yedin. beş K. Gel çevir bir tane daha. on K verdi. Daha var mı? Yok. Yaramazlar gittin. Yaramazlar bye bye. Yerden speed almamız lazım. Acil speed almamız lazım arkadaşlar. Onun çıkmaz sokağa gelecek. Bak şöyle gideceğiz. Biz bu, bu açıdan böyle gidelim. Bu açıdan böyle gidelim. Yaramazlar dönsen de kurtaramazsın. Şahidin var. Gel. Gel bana doğru. Geliyor. Yaramazlar bana doğru geliyor. Ya kanka. Ana beni yedi. O zaman ben de Serkan'ı yemeye gidiyorum. Lay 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 lay. on K daha alıyoruz. Arkadaşlar sizin için coştuk. Dostum işte biziz, işte biziz dostum, proyuz. Proyuz, proyuz, proyuz. on katı size zaten o kadar fazla ki. Serkan kaçıyor. Serkan nereye kaçacaksın? Serkan'la belli olmaz yani, bir anda şey basabilir. Arkadaşlar on iki milyon paramız var bu arada. elli milyon, beş milyonluk. Şunu alalım arkadaşlar. Oo, hayalet top. Serkan nane yedin. Kaçamazsın bir yere. Oyundan çıkacak. Serkan oyundan çıktı. Serkan oyundan çıktı. Serkan kaçtın. <laughs> Serkan kaçtı. Birinciyiz. Var mı kapışmak isteyen beyler? Var mı kapışmak isteyen? Az önce beni yiyenler nerede? Çocuğu da yiyelim. Kanka çok dibimden geçiyor. Ben onu sıfır geçti sanıyorum. Panda satışan olursa söyle. Dostu Tandır abi. Arkadaşlar gene abiniz coştu be. Abiniz gene coştu be arkadaşlar. Chat'e bir şey yazmışlar mı bakın. Heron Papi. Abi takipçinim diyor. Aa yaramaz takipçiyim. Abi abone. <laughs> Yaramaz sana selamlar. Videodaydık bu arada.
Kanka ben daha çete yeni bakıyorum. Panda tavşan olmuş. Bu çocuğu yiyorum, bu çocuğu yiyorum. yüz dört K'lı. Kaçtı panda ya. Solmuş, solmuşu kovalıyorum. Salmış mı, solmuş mu ne? Orada. Bana hızlandırıcı speed lazım şu anda. Acil hızlandırıcı speed lazım. yedi milyon param var arkadaşlar. Tasarımlara bakalım. Başka ne var? Shark var, ninja var. Hacker var. Polis olan. Polis geliyor, kaçın. Polis top geliyor, kaç. Polis top. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok çılgın. Dostum adamı yakala dostum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tutuklusun. iki yüz kırk beş K'lı yiyeceğim şuradaki. Kaçamazsın. Salmı. Salmı köşeye sıkıştın Salmı. Orada durarak benden kurtulabileceğini düşünüyor. Ama çok zor. Çok zor. Salma orada durarak kurtulamazsın. Çok büyüğüm ben. Bir dakika, kurtarabilir kendini galiba arkadaşlar. Kurtarabilir mi kendini? Salma köşeye sıkıştın şu an. Hayır, yakaladım. Aa, giremiyorum oraya gerçekten. Aa, yiyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Harbiden adamı yiyemiyorum. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Umarım da sevmişsinizdir. Çılgın bir oyundu. Salma geldi. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Tamam, onu yakalayamayız. Evet, artık server'ın prosuyuz arkadaşlar ama burada bitirmek zorundayım. Çünkü daha yapabileceğimiz bir şey yok. Döndüm. <laughs> Adam da dönüyor. Döndüm. Gel buraya. Kaçtı. Speed alıp onu kovalamak lazım ama o zaman çok zor. Pandalar bakın aşağıda kapışıyorlar. Dostum adam adam geliyor dostum. Adam iki yüz doksan oldu, seni yiyecek şimdi. Bana doğru gel, bana doğru, korkma. Panda bana doğru gelsin arkadaşlar. Adam onun arkasındakine dalacağım. Ona yiyecek seni panda, çabuk kaç. Neyse bıraktı seni, bıraktı. Peşini bıraktı. Çocuk peşini bıraktı çünkü ben o tarafa doğru geliyorum gördüğü için. Şu an bu tarafa doğru gelmiyor. Among Us olmuş. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Gene toplu yeme oyunu oynadık. Bu oyunu çok seviyorum. Çok çılgın gerçekten. Birinci olduk arkadaşlar ama tabii ki Robux'ta harcadık birazcık. Umarım eğlenmişsinizdir. Biraz da Robux'lar boşa gitti ama neyse sonra toparladık. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.